Arkadaşlar Skibidi Tuvalet'in yeni bölümlerinin tepkilerini çekiyorum biliyorsunuz. Benden biliyorsunuz. Ben size olayları anlatıyorum, hikayeyi anlatıyorum, işte tepkimi veriyorum, beraber izliyoruz. Ama şimdi şöyle bir şey var. Tamam ben izliyorum, siz de biliyorsunuz ama bundan önce ablamla bir video çekmiştim. İzleyenler varsa biliyordur. Dedim ki neden ablama Skibidi Tuvalet bölümlerini izletmeyeyim, tepkisini ölçeyim. Zaten hiçbir şey anlamayacağını düşünüyorum. Ben de ilk gördüğümde hiçbir şey anlamamıştım. Evet, hoş geldin abla.
Hoş buldum. Merhaba.
Tekrardan getirdim buraya arkadaşlar. Bundan önceki videomuz var. Zaten izlememişsinizdir muhtemelen. Önceki videomuzu da yorumlara bırakırım. Oradan da izleyebilirsiniz isterseniz. Bu arada şöyle bir şey var. Hani bu içeriğin bir benzerini benden önce yapan bir arkadaşım vardı. Bir kanal, ondan izin aldım arkadaşlar. Bundan da laf yapmaya gerek yok. Ben izin aldım.
Çaldı demeyin.
İzin aldım, yukarıda görürsünüz bir yerde zaten. Haberiniz olsun. Neyse tamam. Şimdi heyecanlı mısın? Ne izleyeceğin hakkında bir fikrin yok büyük ihtimal.
Yok.
Beni az çok biliyor, izliyorsundur arada bir işte tuvalet muvalet.
Aşırı saçma şeyler izleyeceğimi düşünüyorum.
Arkadaşlar ben diyorum ki mesela ne çekiyorum videosu diyor. Ben diyorum tuvalet videosu çekiyorum. Bana diyor ki ne diyorsun? Şimdi bakın bölümler burada 1'den 56'ya kadar tüm bölümleri sermiş buraya. 30 dakika ama işte hepsini izleyebildiğimiz kadarını izleyeceğiz. <laughs> Kulaklık normalde şey yapmayacağız ama zaten aynı şeyi dır şibili domdom falan diyor. O zaman başlattım. Bak normalde buralarda bu ilk bölümler. Bunda şimdi bir hikaye var aslında. Hiçbir şey anlamayacaksın muhtemelen. Bu bak şöyle anlatayım. Bu tuvaletler var, tamam mı? İlerleyen bölümlerde göreceksin. Bu tuvaletler baya önemli karakterler bizim için. Ben sana anlatacağım. Mesela bu tuvaletlerin farklı türleri de var bak. Mesela normal az öncesi klozetti, bunun farklı tuvalet. Arada farklar var bak. Bak normalde hikayeyle yani pek bir hikayesel bir şey yok ilk bölümlerde. Burada normal şibili domdom falan diyor. Bak buralarda işler karışıyor, tamam mı? Şimdi bak burada tuvalet ordusu geliyor. Şimdi diyeceksin ki ne anlatıyor Eren?
Evet.
Bu tuvaletler bir ırk, tamam mı? Tuvaletler bir ırk. İnsanlığı ele geçirmeye çalışıyor. Bunun yanında onlara karşı çıkacak bir ordu daha var. Onları da gör. Bak fark ettiysen burada insanları altına alıyor, ele geçiriyor. Tamam mı? Bunlar bir ordu olmaya başlıyor. Bu daha 3. bölüm. 56 tane bölüm var. Ha bak bunlar normal insanlar, tamam mı? Bu tuvalet ordusu burayı basıyor şu an mesela. Bak burayı <laughs> bak buraya basacak, buradaki herkes tuvalete dönüştü.
Ay saçma.
Gördün mü? Herkes tuvalete dönüştü bak. Bak herkes tuvalete dönüştü. Etrafı bastı.
Tam da niye?
İşte bak bunlar evreni ele geçirmeye çalışıyor, anladın mı? Herkes tuvalet yapmaya çalışıyorlar. Burada ilk bölümlerde yani çok bir şey yok. Buralarda normal şey şibili domdom. Ha bak burada ordular işe girmeye başlıyor. Yani buna karşılık vermeleri gerekiyor çünkü şehri ele geçirecekler mantıklı düşünürsen. Bak helikopterler falan geliyor da bunlar bayağı uçabiliyor. Bunlar kendini geliştiriyor gitgide. Ya dedim ki bu bölümlerde pek bir şey yok. Bu daha 5. bölüm. Daha ilerleyen bölümlerde bir sürü şey göreceksin. Bekle bekle. <laughs> Yüz ifadeni.
Kaç bölüm var?
56 tane bölüm var daha izleyeceğim. <laughs> Arkadaşlar bu arada yeni bölümler geldikçe yine ablamı izletmemi istiyorsanız abone olmayı unutmayın. Önceki videoda da gelmeyeceğim gelmeyeceğim diyordu videolara. 10.000 beğeni bekliyorum. 10.000 beğeni gelirse devamını yapabiliriz belki.
İyi de çok saçma.
Saçma zaten yani işin olayı bu. Buralarda pek bir şey yok. Buralar normal işte tuvaletler geliyor. Bu bölümler zaten bayağı şey. Bak birazdan göreceğiz. Bak bu tuvalet bak. Bu ana kötülerden birisi. Bu tipi atı. Buna G-Man diyoruz. Tamam, ne diyormuşuz?
G-Man.
G-Man. Bağır biraz.
G-Man.
G-Man tamam aferin. Bu bizim için ya diyeceksin ki bu neye benziyor diyeceksin ama ilerleyen bölümlerde göreceğim bak şimdi. Bak ha. Bizim için önemli karakterlerden biri. Bak bunlar ne? Sence bu ne bu? Kafasındaki ne?
Hiçbir boka
Ne, bak neye benzettin şu kafayı? Güvenlik kamerasına benzettin.
Ha, güvenlik kamerasına benziyor.
Evet, söylemesen haberin yoktu gerçekten. Bak bunlar kameramanlar, tamam mı? Şunu anladın mı? İki tane ırk var. Tuvaletler, kameramanlar. Kameramanlar bizden. Kameramanlar ülkesini savunmaya çalışıyor. Tuvaletler de ele geçirmeye çalışıyor, tamam mı? Bak bunlar kendini savunmaya çalışıyor. Bak karşılarında diğer ordu geliyor, anladın mı? Asıl olay bu. Kendilerini, şehrini korumaya çalışıyor. Bunların büyük halleri de var bak tuvaletlerin. Burada büyük bir savaş çıkıyor. Bu arada evet gitti karakter. Bak mesela burada heykelini yapmışlar. Bunu hatırlıyorsun, ilk bölümden çıkmıştı önümüze. Buradaki tuvaletleri nasıl engelleyeceğiz? Sifonlarını çekerek. Mantıklı değil mi? Çok mantıklı. Bak sifonlarını çekiyor karakter. Çekti. Buraya da bak bir tane logo yapıştırıyor. Bu ne? Bunu artık anlarsın. Bu neyin logosu?
Güvenlik kamerası.
Heh, kameraman. Kameramanların logosu. Bunlar bir örgüt. Bunu anladık. Burada diyoruz ki bunlar bir örgüt. Tamam. Sen zaten diyorsun ki burada ne, bu ne yani? Çok anlamsız ilerliyor ama sonuna doğru bayağı hikaye bağlayacak bak. Buralarda mesela işte <laughs> bunu diyen birkaç tane daha takipçim var ya.
Bunun ne hikayesi olabilir Allah aşkına?
Bak mesela burada farklı bir holy tuvalet. Bunların isimleri var farklı farklı. Bunların türleri var bak görüyorsun. Bak ilerleyen bölümlerde farklı kameramanlar çıkmaya başladı. Bunlar hani bayağı stüdyo kamerası gibi kameraman geldi. Bak kaçmaya çalışıyor, altında kaldı, gördün mü? Bunlar kötü. Cız. Okey. Şu tipe bak. Tipe bak. Bak sonraki bölümde bak artık karşı çıkmaya başladılar bizim kameramanlarımız. Karşı çıkıyorlar. Bak bu geldi mesela. Kele bak. Bak keli görüyor musun? Sifonu çekti, halletti. <laughs> Tipe bak.
Ya ne alaka ya?
O ama şeylerini korumaya çalışıyorlar. Ha bak bunu hatırlıyorsun. Bunun ismi neydi?
G-Man.
Aynen G-Man. Bak bu ışın atabiliyor gözünden. Bu diğerlerine göre daha farklı. Bak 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 etraf patlatıyor. Eşeğe bak.
Ha öyle mi öldürüyor? Ne yapıyor?
Ha, öyle öldürüyor işte. Ya ele geçiriyor ya da öldürüyor. Bak bak patlattı bizim kamera. Burada mesela yeni alet yapıyorlar. Kendilerini korumaları için yeni alet yapıyorlar. Bu mesela taramalı tüfek bak. Altından sıkıyor bak, yukarıda uçan şeyler var. Tuvaletler var. Bak üstten birisi atladı. Bak şimdi sifon çekecek. Artık onlar da ışın atabiliyor. Ya bir sürü güçler var, anladın mı? Yani tek bir tür değiller. Tuvaletlerin ki gelişmiş halleri de var. Bak yine burada ordular çoğalıyor. Yine karşı karşıya geliyorlar. Mesela burada dede bir tuvalet var. Bunlar aslında şöyle düşün. Çirkin evet. Bak bunları şöyle düşün. Şehirdeki insanları ele geçiriyorlardı ilk bölümde.
Hı.
Bak o mesela onlardan biri olabilir, öyle düşün yani. O dayılardan biri olabilir yani. Bak burada patlıyorlar. Farklı farklı türleri geliyor yani. Her bölümde çok garip şeyler oluyor. Çok anlamsız şeyler oluyor. Hiçbir şey anlamıyorsun değil mi?
Hiçbir şey anlamadım.
Bak burayı çözebileceğini düşünüyorum. Anladın mı? Bilgi toplamak için.
Anlamadım.
Bak.
<laughs>
Biraz daha sardırdım senin için. Daha hani buralar biraz sıkıcı bölümler. Asıl bölümler şurada başlıyor.
Hepsi sıkıcı oğlum bunun.
Göreceksin, göreceksin. Bak bölümleri göreceksin. Bu karakter bizim için önemli bir karakter. Bu neye benziyor? Bu kameramanların titan hali. Yani büyük dev hali. Ben buna normalde bunun ismi titan kameraman. Sen anlaman için ben dev kameraman diyeceğim, tamam mı?
Tamam.
Bak bu dev kameraman, bu bizim kurtarıcılarımızdan birisi. Yani şehri koruyan büyük karakterlerden birisi. Bak burada adam patates götürüyor. Bak tuvaletleri yeniyor, görüyor musun? Ne kadar boyları büyük olsa da bunun boyu daha büyük olduğu için şaplığa vuruyor, gördün mü? Bak mesela içinden geçiyor, şaplığa vuruyor. Bak içinde ortasında reaktör var. Bu reaktör eğer hasar alırsa bu da büyük bir hasar alır. Bak buradan alkışlıyor. Çünkü bu bizim artık kurtarıcımız, tamam mı? Bak şimdi asıl bölüm, bomba bölüm burasıydı herhalde.
Bak şu kim? Şu neydi ismi? Bunu artık anladın.
Çimen.
G-Man. G-Man kim? Bizim şehrimiz için büyük bir tehdit. Büyük kameraman, dev kameraman da bizim şehrimizi koruyor. Bu iki dev karşılaş şu an. Kapışacaklar bak. Bak ışın atıyor. Işın atıyor. Bizimki kalkan açtı. Kendini korumaya çalışıyor. Yaklaşıyor, yaklaşıyor, yaklaşıyor. Yani onu yenmesi lazım, anladın mı? Çünkü bizi koruması lazım derken destek geldi. Bak reaktöre saldırıyor ki hiçbir şey yapamasın ve kaçıyor, gördün mü? Yani buradan birazcık mağlubiyetle ayrıldık. Bak tipe bak. Bak bu bölüm mesela komik bölümlerden birisi. Bak burada tuvaletlerden birini sorguya çekmiş, diyor ki bak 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 G-Man nerede diyor. Seninki nerede diyor. Adamı patronlarının yerini soruyor mesela. Baksana ne kadar fazla var. Kaçmaya başladılar bizimkiler. Şu tiplere bak. <laughs>
<laughs> Dinlemiyormuş gibi.
Bak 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 sifon çekmeye çalışıyorlar bak. Bak sifon çekecek bak. Normalde sifon çekince yok olması lazım değil mi? Öyle yeniyoruz. Bak ne yapacak? Bu çok güçlü bir karakter. Bak üstündekileri patlatacak, gördün mü? Sifonu çektiremedim mantıken. Baya bu kim lan?
O kim be?
<laughs> Bak örümcek hale geldi bak, örümcek.
Iy, tipe bak.
Bunlar gelişiyor, tipe bak.
Çok çirkin.
Tipsiz işte. Aa bak bizim az önce yenilen karakterimiz bu. Dev kameraman vardı ya, hasar gördü.
Hı.
Kameramanlar onu geliştirecek. Çünkü G-Man'i yenmeleri lazım. Onu geliştirmeleri lazım. Bak burada geliştirmeye başlıyor. Görüyor musun? Onu geliştirmek için diğer kameramanlar bayağı dev. Bayağı güçlü bir şey çünkü. Bak hatta buraya diğer tuvaletler basıyor burayı. Ama korkuyorlar ondan, fark ettin mi? Çünkü bayağı geliştirilecek o. Bir parmağıyla ne yapacak şimdi? Bak tek parmağın ışınıyla içinden geçti bak ortadan. Bak boom. Gördün mü? Bayağı güçlü bir karakter. Bunu geliştiriyorlar. Şimdi yeni ırklar gelecek. Hazır mısın? Bak bunu hiç sevmemiştin.
Ay tiplere bak.
Gitti. Bu kim? Hayır bak farklı tür, farklı ırk. Kafasındaki neye benziyor onu soruyorum ben.
Kameraya benziyor.
Kamera değil ama bu. Hoparlör. Artık hoparlör adamlar da var.
Neresi hoparlöre benziyor lan?
Ses sistemi işte bak, hoparlör şuralar. Bak şimdi tepkini soruyorum. İğreniyor musun bölümlerden? Çok saçma mı diyorsun? Bir yorumunu alayım bölümler hakkında.
İğreneceğim bir şey yok da bence çok saçma.
Saçma ama işte bak göreceksin.
Neden burada olduğumu sorguluyorum.
<laughs> Hikayeye bağlanacaksan rahatta kal. Daha burada işte.
Bir hikaye göremiyorum ben.
Daha burada şehrini savunmaya çalışan insanlar ve tuvaletler var yani. Buralar normal. Bak şu an ses dalgası veriyor. Bak görüyor musun? Geri püskürtüyor hepsini. Bunlar da güçlü. Farklı ırk yani. Bak bu da dans ediyor. Eşeğe bak. Ben senin için biraz değil.
Bu ne yapıyor?
O kafasını çekmeye çalışıyor, itmeye çalışıyor bak. İtti. Bunlar karşı çıkmaya çalışıyor. Bak bak. Bak tipe bak. Sarışın bir de.
Hepsi birbirinden çirkin.
Bak itti. Bunların tek tek dövmeye başladı. Bunlar artık güçlenmeye başladı. Hani diyoruz ki hayırdır kimsiniz? Siz bizim için küçük lokmasınız diyoruz. Derken öleceğiz mi? Ne oldu? Aa bak bu adamlar da aslında hoparlör ama bu hoparlörlerin biraz da dev hali, öyle düşün yani. Aa bak işte yeni karakterimiz. Bu şey değil ha, ben bunu ilk gördüğümde demiştim ki bu bizim hani geliştirilen şey kameraman vardı ya, dev kameraman. O bu değil. O bu dev hoparlör adam. Şeylerde varsa, kameralarda varsa hoparlörün de böyle devi var. Ve bu daha güçlü bu arada. Bak elinde ışın silahı var. Bunun da gövdesinde şey var ve kafasından da hani saldırabiliyor o ses dalgasını.
Ha, bir şeye bakıyor.
İçinden geçti.
De bak geçti. Üstüne bile oturdu yani. <laughs> Üstüne bile oturdu. Hayırdır diyor yani. Bak şimdi asıl mükemmel olaylardan birine geleceğim. Bizim için kötü. Kameramanlar için kötü. Bak şimdi burada kafasını çalıyor bir tane şey. Hızlı bir tuvalet. Kafasını falan çalıyor. Bu kim ya? Ha bak bunda kafa gitti. Bak şimdi bir sonraki bölümde çok büyük şeyler göreceksin. Bak bir tane bizden birini ele geçirmişler. Bağlamışlar. Tamam mı? Bizden birini ele geçirmişler. Bak elleriyle tutuyorlar. Görüyor musun? Bu hoparlörlerden, pardon kameralardan birisi. Bak şimdi. Bu gelen kişi profesör tuvalet. Tüm bu tuvaletlerin geliştirmesini yapan tuvalet bu. Sana bak ciddi ciddi anlatıyorum.
Amca.
<laughs> Amcanın teki profesör bu.
Bu amca.
Bak ne yapacak izle. Mantığa bak. Bak kafasının içinde parazit attı. Parazit koyduğu için kafasına artık bu kendisi değil. Kendisi kendisini kontrol etmiyor. Kafasında parazit var. Tuvaletler bunu kontrol ediyor artık. Yani kendi iradesi altında değil şu anda. Artık tuvaletler için çalışıyor.
Hmm.
Düşün yani bak artık bak bizim adamımıza vuruyor, görüyor musun? Artık bizden değil. Çünkü parazit var ama parazit de çıkarılırsa kurtarılır yani. Bayağı bak bunlar da ele geçirilmiş. Bayağı kötü bir durum bizim için tuvaletler açısından.
O nasıl ne sokuyor ağzına be?
Bilmiyorum ki o yeniliyor bence şu an. O <laughs> ağzına sokuyor kendisini. Bak burada bombalı adamlar geliyor. Bombalı tuvaletler geliyor. Bunlar bayağı psikopat deli yani. Ama bak bu bölüm de önemliydi yanlış hatırlamıyorsam. Bizim diğer adam geldi. Bu neydi bu? Hoparlör adam. Dev hoparlör adam. Dev hoparlör adam geldi. Şaplığa vurdu. Bayağı güçlü bu arada. Bu geri falan geliyor ama.
Amca orada.
Sence bak şu parazit. Sence ne olacak? Az önce anlattığımın da aynısı olacak. Sence ne olacak burada?
Kendini kontrol edemeyecek.
Evet ve bu dev bir karakter. Yani bayağı hepsinden daha güçlü bir karakter. Ona parazit atıldığını düşünsene, kendisi kontrol etmiyor. Nasıl bir kaos çıkacağını düşünsene bak. Atladılar. Şu an artık bu adam bizi korumayacak. Bize düşman artık bu. Çünkü parazit var içinde. Bak görüyor musun? Bak şimdi ne olacak? Bum. Bizim adamlara sıkıyor artık. Çünkü ele geçirildi. Ele geçirilmiş artık bu bizim dev hoparlörümüz. Ama unutma bizim dev kameraman hala geliştirme sürecinde. Vardı ya bir tanesi mavili. O geliştirme sürecinde. O hala biz tarafımızda. Artık kameramanlar saklanmaya başladı. Çünkü kaybedecekler yani. Şehrini koruyamıyor adamlar. Bak içinden geçiyor. YouTube binasını patlattı. Şu an biz patladık yani, öyle düşün. <laughs> Farklı farklı tipler var. Sence bu korkunç mu?
Ay, hepsi birbirinden çirkin ya.
Çirkin mi korkunç mu sence?
Korkunç da çirkin bence.
Tipe bak tipe. Tipe bak. Geçirdi mesela. Bak buralarda artık kurtuluşun yolunu aramaya başlıyoruz. Mesela bak burada ele geçirmiş bir kameramanı şu an tuzağa düşürdük. Bak tuzağa düşürdük, gördün mü? İçinden paraziti çıkaracaklar bak şimdi. Bak çıkardı. Kaçıyor hala.
Parazite bak.
Parazit işte bu bak. Tuttu patlattı.
Tipe bak.
Artık bu bizden geri. Artık yani bu şekilde kendini koruyabilirler. Kendi tarafına çevirebilirler bu ele geçirilmiş olanları. Kendi dostlarını. Bak mesela burada yeni bir silah oluşturuyorlar. Bu silah direkt paraziti yok edecek. Bak ele geçirmişler şunları. Bunlar ele geçirilmiş olanlar tuzağa düşürmüşler. Bak sıkacak. Otomatik parazitler düştü, öldü. Kendini geliştiriyorlar artık. Çünkü artık kurtuluş lazım bize. Çok kötü durumdalar, anladın mı?
Ama burayı da basıyor bizim kral. Bu ikisi birleşmiş. Şu ikisinin gücüne baksana. Bak paraziti görüyor musun paraziti bak. Şu an diyor ki ne oluyor diyor bak. Parazit mi çirkin, tuvaletler mi?
Hepsi çirkin.
Hepsi çirkin diyorsun. Bak artık iki tane silah olmuş. İkili ikilisi. Marazali gibi sıkıyor. Sen Marazali'yi tanırsın. Bak artık tank mank yapmaya başlıyorlar. Kendilerini korumaya çalışıyorlar. Bak şimdi burada bizim bunlar da ele geçirilmiş hep. Şu tiplere baksana. Arkasından bak. Bu adam bizi öldürmüştü geçen bölüm. Bak buna da sıktı. Etrafındakiler paraziti gittiği için buna vurmaya başladı şu an bak. Bak bak nasıl karşı çıkıyor bak. Şaplığa vurdu, bayılttı. Bak nasıl dövüyor. <laughs> Yumrukluyor. <laughs> Sıkacak mı? Bak en üstte. En üstte bak. Sıkacak mı? Attı. Ama işe yaramadı.
Bir boka yaramadı.
Çünkü aynen G-Man önüne geçti çünkü. Ve tankı da patlattılar. Tüm emek boşa gitti. Tüh. Tüm emek gitti. Şu an şu tipe bak ya, şaplığa vurup <laughs> kurtulmaya çalışıyor bak.
İyi. <laughs> Ne yapıyor be?
Araya almışlar bak, görüyor musun? Tiplere bak, tiplere. Bak çekti sifonu. Artık şey yapıyor yani. Tuvalet pompasıyla vuruyor kafasını, öyle düşün. Şu tiplere bak. Aha. Aha, yeni karakter. Buna bir isim ver. Sen normal buna bir isim ver. İlk aklına ne?
Televizyona benziyor.
Doğru. Kral. Kralsın.
Adamsınız.
Valla TV Man'in ismini tekte tahmin ettin. Seni tebrik ediyorum ve Skibidi Tuvalet'in ikinci CEO'luğunu sana adıyorum. Neyse devam ediyoruz. TV Man'ler bu arada bak güçlerini göreceksin. Bu adamlar var ya, ne kameraman ne hoparlör daha güçlü. Şimdi gücünü göreceksin. Bak. Kendisi böyle bir ışın salıyor. Tamam mı? Bak içinden geçiyor. Bak tutuldular. Dondular. Dondular bak. Bak sifon çekecek.
<laughs> Ne güzel çirkin.
<laughs> Bak görüyor musun? Dondular. TV Man böyle deli dehşet güçlü bir karakter. Ve like. Ve bunun yüz ifadesi de var. Yüz bir bakış attı bize. Yani çapkınlığını gösterdi. Burada bak tuvalet pompası var. Artık tuvalet pompasıyla saldırıyor. Adam sopa şey yapar gibi eline tuttu.
Bunlar çok çirkin.
Çok çirkinler zaten, evet biliyorum. Bak TV Man dedi ki geri çekil kral dedi. Oha. Bak bu onların yine bir üst ırkı. Yine TV Man bu da. Baksana güç şeylere bak. Bu daha güçlü, daha farklı özellikleri var. Bak gelecek. Bak bize maske veriyor. Neden? Neden maske veriyor? Işından etkilenmeyelim diye. Maskeyi taktık. Bak nasıl bir güç salıyor şu anda bak. Nasıl ışık salıyor. Kendilerini patlatıyorlar bak. Görüyor musun? Bunu bizimkiler tabi arkadan çekiyor ama donduruyorlar yani. Ve bakışımızı atıyor. Güldü. Bakış attı. Biz bunu sevdik. Bak yine TV Man'lerin şu asalete bak. Ne kadar fazla kişi görüyor musun? Bak maskeyi taktı. Arkana yaslanacaksın. Bak şok oldular, gördün mü? Dondular. Ne oluyor çünkü bizim geldi, ışınlanabiliyor bu arada artık bunlar. Bu yani bu TV Man'ler, bu karakter daha da devi işte.
Oha, niye bu kadar büyük?
Bunların en yeni ırkı bu. Bu normalde artık TV Man de, bunun ismi değişecek ilerleyen bölümlerde. Cinema Man normalde bu ama TV Man diyelim biz. Bak daha da gelişmiş kısmı. Bunun reaktörü daha büyük. Ekranı daha büyük. Şurada şeyleri, dikenleri falan var. En devi bu. En güçlüsü bu şu anda. Bak ne yapacak izle. O kadar tuvaletin içinden geçecek bak. Şu anda gücü aldı. Kırmızı ışını saldı. Bak bak bak. Nasıl dondular. Artık kendi sifonu çekiyor. Bak kendi sifonlarını çekiyor, gördün mü? Patlatıyorlar direkt. En güçlü karakter yani, öyle düşün sen.
Böyle bir güç yok yani. Böyle bir güç görülmedi dünyada diyeyim sana.
Şükür 41'e geldik.
41'e geldik, az kaldı, sakin ol. Bak bak şu asalete bak, şu devliğe bak. Ve bu ışınlanabiliyor. Bize nasıl bir yüz ifadesi verecek bu sefer? Ve verdi. <laughs> Bu da tatlı bir ifade verdi gülerken.
Bu ne?
Birbirleri dövüştürüyor. Bak birbirleri dövüştürüyor. Kedi kapıştırıyor sanki. <laughs> Bak maskeyi çıkarttı derken
O neydi?
tipe bak. Bak.
Ay tipe bak, korkunç.
İşte bunların da böyle tipleri oluyor değişik kısmı.
Bunlar ne yapıyor?
Bunlar oturuyor. Bunlar çay içiyor bak. Bunlar o kadar rahat ki. Adam oturuyor. Diyor ki bizim TV menimiz var diyor. Bizi koruyor. Biz oturak çayımızı içecek şeyimizi yapar diyor. Zaten bak bunun yanında silahları falan duruyor, tuvalet bomba. Ayağını uzatmış. Tipe bak. TV menler olmasa hiçbir şey yapamayacak. Başlattım. Bak TV menler geliyor. Buradaki olayı kes bak. Efsane komik bir şey. Şimdi burada tuvaletler gelmeye başladı. Tuvaletler bak artık gözlük takmaya başlamış. Neden? Işınlardan etkilenmemek için.
Hmm.
Bunların hepsini bu arada profesör tuvalet yapıyor. Dayı vardı, dede vardı ya bir tane. O geliştiriyor.
Hmm.
En zekisi o. Bak ışın artık etki etmiyor, tamam mı? Bak ışın etki etmeyecek artık. Kameramanlar artık TV menlere bıraktı işi. Hani onlar halleder diyor ama bak şimdi. Yapacak bir şey yok.
<laughs>
Yapacak bir şey yok. Hadi ben kaçıyorum diyor. Bunlar da ortada bak kaçmaya başladı. <laughs> Bunlar ortada kaldı.
Oturuyordunuz, ne oldu?
Ama Allah'tan bunlar yardıma geliyor. Yoksa onlar mefta. Bak tipe bak. Gözlükle gelmiş Justin Bieber. Ne bileyim aklıma o geldi. Bu dev olanlar arasında en güçlü bulduğun, en sevdiğin karakter hangisi oldu? Yani bu var ya bir titan, yani bir dev TV man var. Dev kameramanınız vardı, bayağı hasar gördü. Bir de ele geçirilen var ya dev hoparlör. Hangisi sence daha çekici geldi sana? Bu mu? TV man mi? Zaten doğru yani en güçlüsü bu şu anda. Şu an buna hiç kimse bir şey yapamaz yani. Şu sıksa ne olur yani? Düşün. Bak attı. Diyor ki hayırdır diyor yani. Yanında bu bak artık yeni geliştirmeler geliyor ona, fark ettin mi? Artık hoparlör de birleşti onunla. Yani hem kendi ışını var, hem dikeni var, hem ateşi var, hem hoparlörü var. Her türlü deşay geçer misali. Artık bak pervanesi falan da var. Şu gücü kes yani. Hem ışın vuruyor hem ses veriyor. Şu anda patlattı hepsini. Bak birbirlerine girdiler, gördün mü? Yani bu kral adam gibi adam.
Reis.
Reis yani adam gibi adam. Bak burada ne olacak? Sinirlenecek mi? Sinirlendi bak. Sinirli bir poz verdi artık. <laughs> Şey gibi, klavyeden yazar gibi tepki veriyor. Bak bu bölümde, bak burada mesela bu bölümlerde hani dedim ya bölümlerin sonuna doğru hikaye dahil falan hikayeler olacak falan diye. Arkadaşlar siz şu an kameramdan görmüyorsunuz ama burada DaFuq Boom var. Bak şurada mesela bu adam var değil mi burada? Bu adam bu serilerin yapımcısının karakteri aslında. Ya bu videoları yapan adam kendini eklemiş şeye, hikayeye.
Boş bir insan.
Yani arada bir çıkıyor, sen öyle düşün. <laughs> Arada bir kendini gösteriyor yani. Bak burada neler oluyor? Patlıyor, etraf patlıyor. Aha, aha, savaş başlamış. Bunu hatırlıyorsun.
Bu öbürüydü.
Ele geçirilen. Şu an bak bizim TV Man de savaşıyor. Bak bak tuvalet atıyor üstüne. <laughs> Bak bak nasıl geldi bak. Ateş atıyor ama hiçbir şey işlemiyor. Kaçmaya başladı bak, görüyor musun? Diyor ki yani bu daha güçlü. Bak aldı aldı götürdü.
Ah.
Nasıl, ne olacak? Bak kapışıyorlar hala.
Bak dikenle vuruyor bak. Nasıl saldırıyor görüyor musun? Kaçıyor artık. Çünkü o da anladı yani yenileceğini. Ama bitmedi hala bu iş burada. Bir poz verecek. Pozunu verdi. <laughs> Pozunu verdi, kayboldu kral. Bu tuvalet klozet mi? Pisu var mı? Ne bu?
Neye benzediği belli değil.
Çok karışık bir şey. Gözünde şey var. Kulağında çivi var yani, öyle düşün. Bak içine çekiyor insanları bak, görüyor musun? Bak içine kamera falan gerçek yerleştirmiş. Ama TV Man'e işler mi? İşler mi TV Man'e? Aa bak nasıl vuruyor bak. Ama işlemez. Sapladı. Beyne sapladı. İçindekiler bak şimdi düşecek. Yuttukları var ya şimdi ağzına çıkacak bak. Bak. Hala ağzında onlar <laughs> şimdi.
Oha!
Çünkü yuttu yani. İçinden yenildiği için çıktı şimdi. Arkadaşlar şu an diyorsunuz ki ablan niye bu kadar az tepki veriyor derseniz, yani mantıklı bir şey dönmediği için, biraz mantıksız olduğu için bölümler az bir tepki olması çok normal. Yani ben olsam ben de tepki verirdim.
Beni sevmediniz. Sevmeyeceksiniz öyle gözüküyor ama.
Öyle şey olacağını ben sanmıyorum. İzleyicilerimiz, yuukrp tayfa sıkıntı etmez bence. Senin yerinde ben olsam, benim yerimde sen olsam ben de derdim ki bu bana ne izletiyor? Şu an benim niye o yarım saatimi çaldı?
Yani şu an niye ben buradayım diye düşünüyorum.
<laughs> Niye yarım saatimi çaldı derdim ben de. Neyse bak asıl karşılaşma geldi. Burada kimle kim kapışacak biliyor musun? Bizimki kaçıyor hala. Bizim kötü olan kaçıyor, ele geçirilmiş. Burada TV Man geldi arkasından. Bu arada artık bunun ismi Cinema Man. Geliştirildiği için Cinema Man oldu. Sinema adam. Sinema adam oldu. Ama biz TV Man diyelim yine. Sen kafan karışmasın. Bak şu an burada diyor ki, burada sesi tersten çevirince bu bir tuzak diyor. Bak şimdi G-Man geldi. G-Man de kendi geliştirmiş. Bak fark ettin mi? Silahlar gelmiş üstüne. Jetpack gelmiş. Normalde bizim ele geçirilmiş hoparlör adamla kapışacakken TV Man karşısına bu çıktı. Bununla kapışacak. Yine ikisi de bayağı güçlü karakter. Bak şimdi izle. Nasıl bir kapışma dönecek. Bak ışın atıyor.
Tipe bak.
Bak ışın atıyor. O da karşılık verdi şu anda.
Ne oldu? Ağzım gözüm
Bak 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 nasıl vuruyor bak. Burada daha da yükleniyor gücü bu arada. Ama işte yardım geldiği için arkasından hoparlörlü söküyor. Görüyor musun? Tuzağa düştü şu an. Bak ona sapladı ama tuzağa düştü şu an. Bak hala sıkmaya çalışıyor ama yine tepki verdi. Bak reaktörü kaldı sadece.
Aa düştü.
Bak hala hala saldırıyor bu kadar şeye rağmen. Bak bak hala vuruyor bak, görüyor musun? Bu kadar şeye rağmen ama diğeri geldi. Sapladı yüze. Bak hala hala ayakta bu arada. Hala ölmedi. Bak ikisi birden sıkıyor. Başka birisi geliyor şuradan. Üstten parazit atlamaya çalışıyor. Ama atlayamadı bu sefer parazit çünkü ışınlandı. Yani buna rağmen ölmedi, öyle düşün. Bu kadar güçlü bir karakterdi.
Bayağı güçlü.
Evet, bu tipe bak. Tipe bak.
Ay o çok çirkin ya.
Bak.
Evlat olsa sevinmez.
<laughs> Bak burada bu adamı az önce söylemiştim. Bu bölümlerin yaratıcısı yine kendisini göstermiş eşek burada. Bak sana şöyle bir hikaye anlatayım. Şu ellerinde pompa var ya. Bu adamı çok göreceğiz.
Hı.
Bu adama farklı bir hikaye yapmışlar. Tamam mı? Bu yani kendini çok güçlü müçlü sanıyor. Baya bizim için kendini feda edebilecek bir karakter. Ellerinde sadece iki tane pompası var. Böyle geziyor etrafta. O karakter bu karakterdi sanırım. Bak burada yine geliyor. Bu bölümler birazcık boş. Ben asıl bölümlere geleyim sana. Bunlar deli dehşet gelişiyor. Tipe bak.
Ay.
Tipe bak, görüyor musun yani? Bak ama yeni bir karakter. Bunu tahmin et. Yine televizyonlu bir şey.
Bu da kadın versiyonu.
Evet. TV Woman. Yani TV kadın. Ve sana şöyle bir şey söyleyeyim mi? Kameramanlardan güçlü, çoğundan güçlü. Yani bu TV Man'lerle belki aynı güce sahiptir ama çoğundan güçlü, göreceksin özelliklerini. Bak şimdi. Bu kafasını çıkarıp geri takabiliyor. Bak tipe bak. Ateş salıyor bu. Yüzünden ateş salıyor. Bak, yakıyor yakıyor, görüyor musun bak. Yaktı, içinden geçti.
Aferin
Bak keser bıçaklı geliyor. Ona ne yapacak bak şimdi. Bak kafasını çıkardı, kendi kafasını. Onun yerine geçti. Şu an onu yönetiyor. Onu yönetecek bak, diğerlerinin üstüne saldı kendini ama kafası geri kurtulacak buradan. TV kadın, TV Woman aralarında en güçlü türlerden birisi.
Çünkü kadın.
Destek geliyor tabii tuvaletlerden. Kaçacaklar.
Ay arkadaki ne be?
Bak burada ışınlatacak bizi, tamam mı? Biz yine bir kendi gözümüzden görüyoruz ya, biz bir kameramanız. Burada bak bir hikaye var. Sarılıyoruz ona, tamam mı? Bize sarılıyor. Çok tatlı bir görüntü oluyor burada. Bizi üste ışınlıyor. Bu sarılmadan bir hikaye çıkacak. Şu anda bu sarıldığı kişi var ya, bu kadının sarıldığı kişi var ya. Şu an bizim gözümüzden olan kişi. İlerleyen bölümlerde bir aşk hikayesi olacak. Bak gör. Bu arada bu tesis neresi sence?
Burada da var yani aşk.
Aynen. Sence bu tesis neresi? Bir tanıdık gelebilir bu tesis. Önceki bölümlerde bak bizim hasar almış şey vardı ya, kameraman vardı ya, dev kameraman.
Hı hı.
Onu geliştiriyorlardı. Orası burası.
Hmm.
Bölümler sonra onca 20 tane falan bölümden sonra oraya geri geldik. Eski halini hatırlarsın belki, şimdi yeni halini göreceksin. Yeni gelişmiş halini. Şimdi bu tesisi basmaya başladılar, tamam mı? Bak etraf patlamaya başlayacak burada şimdi. Tesisi bastılar bak. Ne kadar şey geliyor görüyor musun? Artık tesise kaçmaya başlıyor bizimkiler. Bak bak nasıl fazla var görüyor musun?
Ay.
Bak ateş soluyor. Ha bu arada şu bizim pompacı eleman kendini şey sonu ilerliyor.
<laughs>
<laughs> Bak burada ne kadar çok var. Tesise saldırıyorlar ama burada bir dostumuz gelecek. Bu arada işte yeni silahlar falan üretmişler ama bu ne yazar yani bunlara. Ve şimdi bizim uzun süredir kayıp olan geliştirilmiş kameramanımız, dev kameramanımız şimdi gelecek. Kendisini göreceğiz. Bak odaklar bir anda bir yere odaklanacak. Bak geliyor, geliyor. Çekici olmuş artık, bak tipe bak.
O bizim o şey mi bu?
Önceki bölümde G-Man vardı ya, o hasar vermişti reaktörüne.
Hı hı.
Kaçmıştı, hasar görmüştü, onu geliştiriyorlardı. Devasa bir şey yapmışlar bak görüyor musun? Bak bak içinden geçiyor ortalığın. Bu da bayağı güçlü şu an bak şu geliyor ama çekici vuruyor yolluyor yani, öyle düşün. Bak.
Böyle bazılarının kafasını şöyle vursak.
Vuruyor işte bak ateş bak ateşe atıyor. Tamam sıra bende. Sıra bende. <laughs> O da mavi ateşle yakıyor onu. Ve bu bölümde bize bir like yapacak. Bak yaklaşıyor kamera. Like.
<laughs>
<laughs> Bak burada yakıyor şu an bu, yani bizim şehrimizi koruyacak. Şu an tek bizi koruyabilecek karakter bu yani dev açısından. Onun diğerleriyle kapışması. G-Man'i yenmesi lazım veya o diğer hoparlör dev adamı yenmesi lazım. O açıdan bizi koruyacak. Bu arada yine bizim bu pompacı eleman yanımızda, tuvalet pompası.
Kendini bir şey zannediyor.
<laughs> Arada bir gün bak bak bak. Bak bir sürü şey geliyor. Geliyorsanız gelin. Geleceğiniz varsa göreceğiniz de var diyor burada. Bu bölümde görüyoruz ki artık tanklar falan da yapmışlar hani kendilerini korumak için. Bayağı hazırlıklar büyük savaşa ama ilerleyen bölümlerde göreceğiz. Şu kim biliyor musun? Televizyon kadın çıkmıştı ya. Sarılmıştık ona.
Hı hı.
Sarılan kişi bu.
Alakası yok.
O neden biliyor musun? Bak elindeki fotoğrafta bu buna aşık olmuş. Televizyon kadına aşık olmuş bu. Bak elindeki şeyde tablet mi artık? Fotoğrafta onun fotoğrafı var. O televizyon kadının fotoğrafı var. O ona aşık bak şimdi göreceksin asıl olayı. Bak diyor ki lan savaşa odaklan diyor.
<laughs>
Bak burada silahla sıkıyoruz mıkıyoruz ama bak tipe bak dalga geçiyor bak. <laughs> Şapla vurdu. <laughs> Burada dalga geçiyor. Bunu kim yenebilir? Televizyon kadın yenebilir. Geldi kendisi. Bak yine ışınlandı geldi. Bak etrafa bak, kafasını çıkardı. Etrafı ışın tutuyor. Normalde bu çok hızlı bir karakter. Önceki bölümlerde milletin kafasını çalıyordu bu.
Şey değil mi bu?
İçinden geçti. Durdurdu onu. Bak şimdi buradaki referansı anlayacaksın. Burada yeni robotlarla bizimkiler önümüze çıkıyor ama bunlar ne kadar dayanabilir? Bak şimdi göreceksin. Üstüne koşuyor burada. Çünkü önceki bölümde de hani ona sarılmıştı, üstüne koşmuş, sarılmıştı, ışınlamıştı ya.
Bu aşk kitosu bu mu?
Aynen bu aşık olan. Fotoğrafına bakıyordu hatta. Bak üstüne koşacak ama burada kendisi.
<laughs>
Bu arada diğerlerine göre üstündeki kıyafetin rengi falan da farklı. Bu burada depresyona giriyor.
Ali Cabbar.
Aynı Ali Cabbar, kameraman Cabbar. Burada büyük bir aşk hikayesi giriyor. Bak ilerleyen bölümlerde şey var hatta. O kadar sinirle vuruyor ki tuvaletlere yani. Şey yani depresyona girmiş kral. Bak burada dalgasını. Aa bak senin hiçbir şey yapmıyor dediğin adam. Sen buna demiştin ki hiçbir şey yapmıyor demiştin. Bak kaç tane tuvalete dövmüş. Kaç tane tuvalete dövmüş.
Duruşuna baksana.
Duruşunu bile yapmış kral. Kral be. Bak burada tankımızla ilerliyoruz tabii ki. Çünkü şeyiz yani, tankımız var artık, hani bayağı güçlüyüz. Burada roket atıyor da yani bunu patlatırlar.
Geldi.
Bundan kolay bir şey yok. Çünkü bunlar artık zayıf lokma bizim için. Bunlar için yani. Burada yine ilerliyoruz ama önümüze farklı bir karakter çıkacak. Bak bunun da tipini. Tipe bak tipe.
Ay.
Kusuyor. Senin yine Rıfkı geldi.
Bak oğluşumla benzetme şunu.
<laughs> Arkadaşlar Rıfkı'yı sorarsanız Rıfkı bir iskelet.
Benim oğlum olur kendisi.
Bir iskelet arkadaşlar. Odada duruyor. Yaşayan birisi değil ama yaşadı.
Yaşıyor.
<laughs> Burada diyor ki tank destroyed. Bizim tankımız vardı ya, onları yenmek için hazırladığımız.
Hı.
Önümüze tank çıkmıştı. O tankı patlatmış birisi. Kim patlatmış olabilir? Şimdi göreceğiz. Kimin patlattığını göreceğiz. Bekle. Bu arada bu TV Man bize biraz sinirli nedense anlamadım. Işınlandı burada gitti. Bakın kimin patlattığını göreceğiz. Geldi, bir patlama oldu. Yanıyor.
Ne yapıyor?
<laughs> Yanıyor şu an, bak kaçtı. Kim geldi? Kim geldi? Ele geçirilmiş hoparlör dev adam. Dev hoparlör adam geri geldi. Bunu da bu arada geliştirmişler ha.
Bu daha çok büyümüş.
Daha çok büyümüş ve daha da geliştirmişler bu arada. Burada önümüze çıkıyor. Bizi yok ediyor ve
Öldük mü?